L R F kamışı, ilk kamışım ucuz bir L R F kamışı olsun diyenler için. Bunun bugün avını yapacağım çekim sırasında. Bu şekilde detaylarını size göstereceğim. Uçtan eğilen bir kamışa benziyor. Yani parabolik bir kamışa benzemiyor. Evet, meraya geldim.
E, Ajido sıfır iki üç atar.
Cross Stage sıfır altı on Solid.
Acıdo'yu bugün getirmemişsin.
Ajido'yu bayramdan bayrama kullanıyorum.
Anladım. Şimdi Mustafa kardeşimiz.
Dam. Damın bir yedisi.
Dam.
Evet.
bir yedi. Evet. sıfır sekiz beş gram. Hadi bakalım. Evet, aldım balığı. Ee, bunun bu sap kısmı da e, oldukça kısa. Böyle yirmi sekiz santim falan gibi. Benden e, kamış not aldı. Taner arkadaşımız da bir denesin. Ee, yani ilk atış olarak yani altı yüz liralık
Çok güzel ya. Ya gayet hissiyatı falan çok iyi.
yani fiyat, gerçek fiyat performans objektif olarak bir bak işte ya.
Tam bir aji kamışı. Tam bir aji kamışı. Tanımı bu.
Evet.
Balık bindiği halde ucu çok fazla esnemiyor.
Şöyle bakalım. Çok güzel bir ürüne denk geldi. Tamamen tesadüf eseri oldu bu. Böyle hazırladım şeyi. Ee, yeni aldığımız kamışı. Diğer kamışımız da burada. Şimdi bakacağız. Denememize başlayacağız. Üstteki silikonu mor renkte değiştirdim. Belki fark eder. Çünkü öbürü çok kayıyordu. Bu Fuji'nin Fire Tiger'ını çok yumuşak yapmışlar. Boyuna kayıp duruyor. Evet, vuruş aldım.
Evet. Tasmaladım, balığı aldım. Ah, bıraktı. Evet, daha güzel tasmalamamız lazım. Acaba hangisine gelmişti? Evet, vuruş alıyorum. Evet. Balığı aldık. Vallahi mor renge gelmiş. Ya su çok temizse e, böyle çok açık renklerden ziyade koyu renklerde güzel iş yapıyor. Bak bu kaymıyor şu an. Daha sert yapısı. Bu isomelerde de böyle. Avrupa isomesi var, Japon isomesi var. Mesela Japon isomesi daha çabuk dağılıyor. Daha avcı. Ee, Avrupa isomesi zaten onların şeyleri de farklı. Üzerindeki yazılar da farklı. Ee, Avrupa isomesi daha sert bir yapıya sahip. Daha geç dağılıyor. Ee, ya bunu da değiştireyim ben. Tamam, bu, bu renk güzel iş yapıyor da. Ya sonuçta deniyoruz işte farklı şeyler. Pembe takalım. Kafasını kopartıyoruz. Şu kadar. Bu e, Fujin Baby Worm'ların güzel iş yapma sebeplerinden bir tanesi de şey, ince olmaları. Yani ince yapıya sahip oldukları için balığı ürkütmüyor.
Mesela tantaları falan, Fujin tantaları falan taktığımız zaman balık vurmuyor. Onlar daha geniş, daha böyle mırmıra uygun yemler. Veya e, azma istavritler falan olduğu zaman. Belki suyun yukarısındadır. Biraz hemen hızlı hareket ediyorum. Dur. Vurdur. Süz. Bekle. Vurdur. Süz. Bekle. Vurdur. Süz. Bekle. Vurdur. Süz. Bekle. Suyun altında tam ters bir akıntı var. Yani benim çektiğim tarafa doğru geliyor akıntı. Ee, bu durumda e, sahtenin yüzüşü çok keyifli olmuyor balık açısından. O yüzden sağ tarafa atacağım.
Bunu da alacağımı hissediyorum. Evet, makine Fuego bindik. Ee, Kosen sıfır iki ipimiz var. Gerçek sıfır nokta sıfır altı milim. Evet, aldım. Vurdu çok. Evet, tasmaladım. Artık kaçamaz. Alttaki pembe, üstteki mor. Şimdi bu Fuji'nin çok yumuşak olmasından dolayı şöyle vurduğu anda komple devam ediyor yani. Komple vurduğu anda o kadar yumuşak ki böyle almaya devam ediyor. Ama sert bir yem olduğu zaman e, sadece kuyruğuna vurmasıyla yet- yetinebiliyor. Bir kez daha atalım. Yine alacağımı düşünüyorum. Evet, kamışın hissiyatından e, olsun, eriminden olsun, e, yumuşaklık, sertlik oranlarından olsun oldukça memnunum. Fakat tabii ki e, fiyatına baktığın zaman ve kullanılan malzemeler konusunda e, hiçbir zaman bir garantisi yok benim gözümde. Yani Halkalarının paslanması ne zaman gerçekleşir? Ee, ondan sonra bu birbirine geçme yerlerinde bir deformasyon olur mu? O konularda bir garanti hiçbir zaman veremeyiz. Sadece kullanan arkadaşlar, uzun süredir kullanan arkadaşlar var mı bilmiyorum. Ee, o, kullanmışlarsa da bilgi verirlerse seviniriz yorumlarda. Ama e, keyifli bir kamış. Hafiflik olsun. E, tarz olsun. Sunduğu kolaylıklar olsun. Oldukça keyifli. Fakat dediğim gibi Fujin halkalar yok. Fujin halka olmadığı için sağ olun.
Rastgele.
Ee, bunlar paslanır mı? Bunlara her gün çok iyi bakım yapmamız lazım. Çünkü genelde unutuyoruz bunları silmeyi falan. Ee, yani çok iyi bakarsak tabii ki hani tatile gittiğimizde, bir yere gittiğimizde rahatlıkla çantamızda taşıyabileceğimiz bir kamış. Ee, fiyat olarak baktığımız zaman hani her zaman bir tane al yanında bulunsun tarzında konuşabiliyoruz. Yani avantajları dezavantajlarıyla karşılaştırdığınız zaman şu an ilk kullanım olarak avantajının fazla olduğunu görüyorum.
Bu akşam pek bir şey yok değil mi?
Evet, bu akşam biraz şey.
Şuraya ağ attılar. Güzel.
Evet. Balığı aldık. Son atışımızda böyle kapatıyoruz. Kovamızı yine doldurduk bir şekilde. Dediğim gibi e, kamışın deformasyon sürecini bilemiyorum. Yani altı yüz lira, hatta beş yüz yetmiş beş liralık bir kamış. Deformasyon süresini bilemiyorum. Ne kadar sürede deforme olur. Ee, yani sağlam gözüküyor ama yani hiç bilemeyiz. Çünkü fiyatı çok uygun. Karbon ve fiber yapıdan oluşmuş e, bir kamış. E, halkalar güzel gözüküyor. Fakat tabii yapısı itibariyle kendi reklamında güzel şeyler söylemiş ama yani bunlar bakım yapmazsak, silmezsek, ıslak bırakırsak e, Fuji halkalar olmadığı için paslanacaktır muhtemelen. Ama en azından uzun bir süre e, iyi de bakarsak e, bunun da e, bereketini bir şekilde görürüz.
Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. E, canlı yayınlar devam edecek. Canlı yayınlardan haberdar olmanız için e, bu bildirimleri açmanız gerekiyor. Her gün birkaç video atıyorum. E, rica ediyorum. Abone olmadan izleyenlere özellikle. Hadi beğenmesiniz de abone olun. Teşekkürler. Evet, bu videonun uzun versiyonunu L R F İzmit YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.